Bakın polis şiddet uygulamaya devam ediyor. Halka, gazetecilere ve milletvekillerine. Vekilimize şiddet uygulandı ama şunu bilin. Bakın keskin sirke küpüne zarar. O ağzı küfürle dolu, ağzı bozuk bir İçişleri Bakanınız var ya, bakanlığını mahvetmiş durumda. Tüm müdürler, amirler polis memurlarına küfrediyor. Bakın elimde bir suç duyurusu. İşte burada İstanbul İl Emniyet Müdür Yardımcısı hakkında, Ayhan Karaduman hakkında bir polis memuru suç duyurusu yapmış. Polise o kadar hakaretler etmiş ki, küfürler etmiş ki vallahi bunu okumaya haya ediyorum. Ve sonunda polis memuru ne demiş? Müdür beyin hakaretlerine ve saldırısına son vermemesi üzerine yine saygımı ve duruşumu bozmadan müdürüm artık yeter, ben de insanım, İnsan psikolojisi bunu kaldırmaz demiş. Ama sadece burada mı kalıyor? İşte geçen gün Osmaniye'de Yunus Emre Örs, bir AK Partili vekilin oğlu hakaret etmiş bu polis memuruna ve mobbinge uğramış, sürülmüş ve ardından intihar etmiş. Polisin arkadaşları Cumhuriyet Gazetesi'nden Barış Pehlivan'a anlattı, yazdı, okuyun.